Günaydın ya da iyi geceler, bilemeyeceğim. Şimdi Torsimir destesine devam etmeyi düşündüm. Bu desteği bir yandan iyileştiriyorum. Bir yandan da değiştirdim. Bakalım bu sabah ne yapacağız? Yine bir siyah arkadaş var. Torsimir destesini Abzan olarak kullanıyorum. Mana ortalaması 3.4 yaklaşık. Geç açılan bir Wolf destesi. Evet, önce bunu koyup bu food'u da burada kullanıp evet, hızlı açılan bir hep beraber siyah. Evet, çok güzel. Bakın Wicked Wolf çok iyi kartlardan bir tanesi. Şimdi Menace'lı. Bizim life gain meselemiz yok. Yani yok etmeye çalışacak şimdi bakın. Yok etmeye çalışacak. Çalışmadı. Çalışabilir. O yüzden aslında beklesem iyi olabilirdi. Ama evet, bir kere indestructible olduk. Bir şey yapamaz artık. Onu da yok ettik. Oyuna girdiği zaman fight ediyor o Wolf. Şimdi bu da 4'e 4 bir Wolf. Bununla da fight edebilmek için bloklaması lazım ve adam harcaması gerekecekti. Tamam, şimdi gördüğünüz gibi geç açılıyor ama hiç fena açılmadı. Güçlü kurtlarımız var. Çok vahşi kurtlarımız var. Büyük bu kurtlar ha, onu söyleyeyim. Hayal etmek istiyorsanız neden 4'e 4 ya bir kurt nasıl 4'e 4 olur demeyin. Bunlar biraz büyük kurtlar. Yani 3-4 katı normal, belki en az 2 katı yani şeyin. Gene ne yaptı bu? When description Direkt transform mu oldu peki bu? Neden? Ha, zaten oyundaydı. 3 manaya da transfer oldu. Transform oldu. Evet. Ve kart bakıp attırdı. Elimize bakmış oldu. Peki, problem değil. Şimdi ne yapacağımız önemli. Burada Enchant Creature üstüne artı 4 artı 4 verebiliyoruz. Düşünün. Yani şu Trample'ın üstüne bunu verirsek gerçekten çok zor tutacak bunu. 4 5 manamız toplam oluyor. Gaia's Gift'i kullanamayız o zaman. Bir büyü çekerse. 4 5 acaba bunu yapıp biraz daha saldırsak mı? 4 5 ya da bunu oyuna sokup biraz daha mı büyütsek? Şöyle bu fırsatı bir değerlendirelim. Enchantment'ı saklayalım. Onu görmesin. Biz bu fırsatı bir değerlendirelim. Bakın bu Nightpack Ambusher oyuna flash olarak giriyor. Fark ettiyseniz çok farklı eklenti paketlerinden kullanıyorum. Biraz historik ağırlıklı. Evet, damage vermeden bunu da oyuna sokacağım. Bunlar 5'e 5 olacak ve adamı 6'ya kadar düşürmüş olacağız. Şimdi daha kolay oynamamız, hareket etmemiz daha kolay. Yani o mana seçimlerini yapmamız. Bu arkadaş da neye gidiyor? Vampire gidiyor.
I bring order to this broken world.
Daha doğrusu vampire gitmiyor. O vampir var mı peki destesinde? Var herhalde. Çünkü bu Sorin the Mirthless'in şeyleri, mekanikleri vampirle. Yo, o değil, o değil tabii. Bu o değil. Özür dilerim. O diğer Sorin. Vampir yaratıyor sadece, flying.
Life for knowledge, a fair trade.
Karışmasın. Sadece vampirlerle çalışan bir Sorin var da onu demek istedim. Şimdi bunu da Pay Life'la oyuna sokup Mantle of the Wolf'u sokup iki şeyi var. Arkadaşlar bakın 4 artı 2 manamız var. O yüzden çok zor bize Yanlış bir şey yapması, kendimizi koruruz ve bitiririz gibi geliyor bu el. Bayağı iyi açıldı, değil mi? Hiç Planeswalker'la hiç uğraşmayı düşünmüyorum açıkçası. 3 3 3. Evet, hepsini halledeceğiz. Trample'ımızı da 1'e kadar düşürdü. Bunu yapsaydık keşke, değil mi? Biterdi maç. Peki şöyle yapalım. Mass Destruction atabileceğini sanmıyorum. Gene de kaybettiğini düşünüyorum onun. Belli olmaz ama. Bu dikkatsizlik pahalıya mal olabilir.
You can deal with my servant. I'm busy.
Yani bunu bitirmek gerekiyordu. Evet. Sir Farron'ın power'ı kadar artı X alacak. Düşünün. Ne kadar güzel oldu. Ve artık bitti. Kurtaramaz. Şimdi bir takım değişikliklerle Abzan, Wolf ve Tolsimir destesine devam ediyoruz. Tolsimir var, Garruk var. Oldukça keyifli olduğunu söyleyebilirim. Aslında bu yaygın deste tipleri tribal deniliyor. Yani creature türüne göre yapılan desteler ama bunların daha yaygın olanları var. Mesela Goblin çok yaygın. Onlardan pek hoşlanmıyorum ama gene de bunu geçmişte yaptığım bir desteydi. Sizinle paylaşmak istedim. Evet, çok erken açıldı.
Elinde neler var hiç bilmiyorum ama bunu yok etme gereği duydum. Ona avantajı çok tanımak istemiyorum. Weaver of Blossoms gelecek. Siyah ekleyelim. Weaver of Blossoms bakın bir mana veriyor ve Daybound, Nightbound, Daybound olursa Nightbound olursa 2 mana veren 3'e 4'e yaratığa dönüşüyor. Niye saldırmadı? Aslında bloklayamazdım. Niye saldırmadı ki? Evet. İlginç. Tap oyuna giriyor. Çok güzel. Bununla atak yapacağım. Ve Gaia's Gift var elimde. Tutmuyor. Evet. Kendimi kapattım. Çok ciddi bir damage verebileceğini düşünmediğim için saldırılarına açık kalacağım. Saldırmaması hata arkadaşlar. Saldırabilir bununla rahatlıkla. 5 manası var. Bakın Menace özelliği var. Belki de Menace özelliğini bilmiyor. Şimdi başına Tolsimir gibi bir dert alacak. Tolsimir'i severim. Şimdi bunu artık kurtarması lazım. Evet. Şimdi kurtarıyor. Aslında ona da izin vermeyebilirdik. Ama kurtarsın bakalım. Peki. Bu seferlik kurtarsın. Evet, yok. Hemen onu, Tolsimir'i kurtaralım. Evet, güzel korudu değil mi? Animasyon. Kartın animasyonu da güzel. Saldıramadı. Evet, şimdi peki.
Eğer bizden bir şey gittiyse mana value 2 or less. Knight of Dusk Shadow'u hemen kaldıralım ortadan. Toy Smear. Toy Smear'le saldıralım. Evet, pes etti. Arkadaşlar bunu kazandık. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.